Merhaba kardeşler, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size aklanma hakkında biraz konuşmak istedim. Aklanma herhalde en çok zor anladığımız konulardan biri olsa gerek. Ve bulunduğumuz kötü durumdan nasıl beraat edeceğimizi ve doğru sayılacağımızı aslında anlatmak. Tanrı'nın mahkemesinde suçlardan beraat etme, hem suçsuz ilan edilme hem de doğru sayılma. Tanrı yüce yargıç olarak insanların suçlu olduğunu ya da suçsuz sayılacağını kararını verir. Tanrı Mesih'e çarmıhta günahı insan yerine kendini kurban etmesi sayesinde Mesih'e iman eden herkes için yasanın gereklerini yerine getirmiş ve doğru ve suçsuz olarak sayar ve kabul eder. Bunu elçilerin işlerinde ve Romalılarda görürüz kardeşler. Aklanmış olan insan Tanrı ile arasında esenlik dolu bir ilişki başlar. Tanrı'nın lütfuna, yüceliğine kavuşacağına dair güveni vardır. Romalılarda bunu okuyabiliriz kardeşler. Romalılar 5.1. Böylece imanla aklandığımıza göre Rabbimiz İsa Mesih'in sayesinde Tanrı ile barışmış oluyoruz. İnsanın hiçbir davranışı veya erdemi aklanmayı hak etmeyi beraberinde getirmez. Hiçbir sevap aklanma sağlamaz. Aklanma ancak Mesih'e iman edilerek elde edilebilir. İnsan kendi günahlarının bedelini ödemesi için kendi canını vermesi bile yeterli değildir kardeşler. Çünkü insan günahlı olduğu için kusurlu bir sunudur. Bu yüzden insan ancak insanların günahının uğruna kendini feda eden, hiçbir günah işlememiş olan Mesih'e iman ederse Mesih'in kefareti kendisi için geçerli olur. Tanrı yargıç olarak İsa Mesih'e iman eden kişiyi yargılarken ölçü olarak Mesih'in doğruluğunu alır. Buna bağlı olarak imanlılar Mesih'in sağladığı aklanma ve Mesih'in doğruluğunun kendilerine sayılması sayesinde son yargı gününde mahkum olmazlar kardeşler. Sizler de Romalıları bölümünü okuyabilirsiniz. Sizi teşvik ediyorum. Tekrar bir paylaşımda görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın kardeşler.